갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다.
Merhabalar, bugün yoğurtlu parfe yapacağım. Yoğurtlu parfeye neler kullanacağız, nasıl yapacağız? Bunu sabah kahvaltısında da kullanabilirsiniz. Çok sağlıklı, ara öğünlerde de yiyebilirsiniz. Bugün yoğurtlu parfeyi evde yapacağız. Dışarıda da çok satılıyor. Bütün mağazalarda neredeyse kahve ve çay bölümünde yoğurtlu parfe bulabilirsiniz. Biz bugün evde yapacağız. Evde nasıl yapacağız, neler kullanacağız? Hadi hep beraber görelim. Evet, bütün malzemeleri göz atalım. Parfemizi nasıl yapacağız? Yoğurtlu parfemizi. Burada yoğurdum var. Dediğim gibi süzme yoğurt bulamadım ama Yunanistan yoğurdu aldım. Türk yoğurdu gibi koyu. Burada kraski müsümüz var. Kıyılmış badem var. Normal badem var. Kuru kayısım var. Mango ve bal. Şimdi yapılışına geçelim. Meyveli parfemizi hazırlayalım. Çok güzel, çok besleyici. Bunu isterseniz öğlen yemek saatlerinde iş yerine de götürebilirsiniz kapaklı bir şeyle. Önce altına mangomuzu koyalım. Birer kaşık. Bugün evde olduğu meyveler bunlar. Bunlarla yapıyorum. Siz de evde hangi meyveniz varsa onunla yapabilirsiniz. 2 kaşık da yoğurt koyuyorum. Yoğurt da süzme yoğurt gibi gerçekten. Kaşığım küçük, biraz daha koyuyorum. Evet. Kraski müslümüzü koyuyoruz. Bu doğal kraski müslü. Bol lif içeriyor. Bunu kahvaltıda da tüketebilirsiniz. Çok güzel. Meyve saatinde ara öğün olarak. Tekrar üstüne yoğurt koyuyoruz. Üstüne mangomuzu koyuyoruz tekrar. Bol meyveli, kuru yemişli yapabilirsiniz. Evde hangi meyve varsa onunla yapabilirsiniz. Bu meyveler şart değil. Kuru kayısı koyacağım şimdi mangonun üstüne.
Meyveler bol şekerli olduğu için bal çok az üstüne kullanacağım. Çok besleyici. Yemek saatlerinde tüketebilirsiniz, meyve saatlerinde. Ben güne bununla başlıyorum. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Evet, üstüne kıyılmış badem. Önce balımızı gezdirelim. Az koyuyoruz bal. Çünkü zaten meyveler şekerli. Şimdi üstüne kıyılmış bademimizi koyuyoruz. Meyveli parfemiz hazır. Burada dışarıda çok satılıyor bunda. Ama evde de bu kadar kolay yapılabilir. İş yerine götürmek için kapaklı bir kutuya koyabilirsiniz. Yemek saatlerinde tüketebilirsiniz. Çok güzel. Biz çok seviyoruz. Evet, parfelerim hazır. Yapılışı gördüğünüz gibi çok kolay. Evde herhangi bir meyve veya kuru yemişle yapabilirsiniz. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Başka güzel bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.